Merhabalar efendim, ben Talha. Yeni bir Apex Legends Mobile videosuna hoş geldiniz. Ee, bu videomuz biraz kısa olacak. beş tane sızıntımız var. Onlar hakkında konuşacağım. Beta var. Ne zaman açılacak, niye kapandı vesaire. Onları konuşacağız. Yeni beta'da neler değişecek, onları söyleyeceğiz. Ee, ne zaman çıkar vesaire, onlar hakkında konuşacağız. Kısa bir bilgilendirme videosu olacak. Ee, ilk önce beş tane bir sızıntımız var. Onları söyleyeyim. Ee, Updated U I deniyor. Birinci sızıntımız e, güncellenmiş kullanıcı arayüzü yani. E, bu arayüz, işte ana menü vesaire, bu yenilenmiş deniyor. Bunun hakkında pek bir görsel yok ama böyle bir sızıntımız var. Yenileneceğini de düşünüyorum zaten. E, iki diyor New Legends diyor, yani yeni karakterler. E, bunlar dört tane yeni karakterimiz var. Önceden sekiz taneydi, on ikiye çıkarılmış bunlar. Daha da fazla ekleneceğini düşünüyorum. Globale çıkana kadar bayağı bir yolumuz var. E, bu dört karakterlerimizi sırayla sayayım. Birincisi Pathfinder, e, ikincisi Mirage, üçüncüsü Crypto, dördüncüsü de Revenant. E, bir başka sızıntımız, en önemlisi bu. E, altmış F P S ve grafik ayarları diyor. Bu çok önemli. Niye önemli? Çünkü önceki beta'da ne grafikleri ayarlayabili-, ayarlayabiliyorduk, ne işte F P S ayarlayabiliyorduk. Neydi oynadığımız belli değildi. O oyuna mesela ilk girdiğimde ben bayağı bir smooth'tu. Hiçbir şey yüklü değildi. İşte biraz oynamaya başladım. Grafik kalitesi biraz arttı. F P S gene aynı. E, geldiği zaman F P S'i ve grafikleri ayarlayabilecek olmamız çok iyi. En önemlisi buydu. Bunu getirmeleri çok önemliydi. Çok da güzel oldu. Dördüncüsü oyuna farklı bir renk katacak, P C versiyonunda vardı. Finishers, yani bitirme animasyonları. Oyuna artık işte mesela rakibi baydığınız zaman, yanına gittiğiniz zaman bir tuş çık-, tuş çıkacak. Ona bastığınız zaman şekilli şukulu bir hareket yapacak karakteriniz. Öyle bitirecek. Şekilli şukulu bitireceksiniz. Yumruk falan atacaksınız. P C ver-, versiyonunda var zaten. P C versiyonu oynayanlar bilir. Ee, bu da çok güvenmiyorum ben bu sızıntıya ama, e, T P P kaldırılmadı deniyor. Bu beta'da belki kaldırılmamış olabilir ama ben globale çıkacağı zaman T P P'nin kaldırılacağını düşünüyorum. Çünkü bu oyuna ters ve oyunu ikiye böler bu. Oyuncuları da böler. Birisi F P P oynar, birisi T P P oynar. Ben T P P'nin kaldırılacağını düşünüyorum. Çünkü bir kere, e, oyun F P P. Yani F P P oyunun T P P'ye zorlamaya gerek yok. T P P'ye zorladığınız zaman zaten bence T P P animasyonları rezalet, kaldırılırsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Bu yapımcıları da zorlar. T P P'ye geçir, oyuna farklı bir bakış açısı eklediğin zaman farklı farklı bug'lar, sorunlar çıkabilir. Bu oyun yapımcılarını da yorar. Boşuna şey yani, zaman kaybı. Onun yerine başka şeylere odaklanabilirler diye düşünüyorum. Ben, ee, çok bir kaynak yok ama globale çıkana kadar T P P'nin kaldırılacağını düşünüyorum. Ee, başka Discord sunucumuz var. Orada linkleri paylaşıyoruz. Görseller vesaire oradan paylaşıyoruz. Ee, oyun betası açıldığı zaman, e, şeyler, yöneticiler betayı birkaç hafta içinde açacağız diye Konuştular. Ne kadar doğru bilmiyorum ama ben bir ay içinde açılacağını tekrardan düşünüyorum. E, gameplay'ler, işte indirmeler, sızıntılar vesaire kanaldan devam edecek. Sürekli bunları atmaya çalışacağım. Yeni bir bilgi olduğu zaman direkt videosunu çekip kanala atarım. E, güncellemeleri Discord'dan gene duyuruyoruz. A P K'yı, O B B vesaire oraya atıyoruz. Gene botumuz olsun, gene ben olayım. Ben Türkçe paylaşım yapıyorum. Botta işte global sunucudan bir haber paylaşıldığı zaman direkt bizim kanala atıyor. E, Discord'a da gelmenizi tavsiye ederim. E, böyle bilgilendirme videolarının işte gameplay'lerine vesaire gelmesini istiyorsanız kanala destek olmayı unutmayın. E, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.